Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gons iyi oynuyoruz. İyi olmuş. Baktım iyi olmuş. Yanlış söylemişim. İyi olmuş. Onunla birisini öldürmeye çalışacağım abi. Onu mu sen? Bak bak. Abi alma. Neye vurdum? Önüme çıktı. Yapmadım ben bir şey. Acaba koşarken şey mi oluyor? Vurunca. Abi aldım ya, almışım. Neyse, birinci olacağız biz bunda. Bunda challenge yok. Birinci olma var. Challenge yapsam birinci olurum ha. Görevim beş kilo, dur. Görevi vermedim o yüzden. beş kilo almaz. Almak abi. beş kilo almak. Bak şimdi birinci olacağım. beş kilo çünkü. Hayır. Bir kilim var. Var. Var bir kilim. Bir kili yaz. İki kil. iki kil yaz. İki kil birinci oluyor. Abi birinci olursam vallahi gıcık olurum. Bak gıcık olurum. Şimdi olursam abi challenge yaparken birinci olma var. Bunu söyleyeyim. Korkuyorum ha, biri gelecek de böyle ısınlar. Hayır işte böyle. Sonra bana böyle bir çak çak öleceğim sanıyorum. üç kill abi. üç kill mi? Tamam üç kill iyi. üç kill ben yanlış mı görmüşüm? Hayır yanlış görmemişim. üç kill. Dördüncü. Ha, ben senin te. Neyse. Abi yapma ama. Yapma lütfen lütfen. Double double double. Double kill. iki kill yaz cebe. Hop bunu da yaz cebe. Yazdın yazdın sen. Bunu yazamam. Değil mi? Bunu yazmadın. Tamam iyi. Bunu kötü aslında. Niye yazmıyorsun ki? Yazsan. Hayır. Yapma. Aa, dört. beş. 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 Onda da beş dedim de öldüm. Ama birinciyi gördüm. Neyse birinciye satatmayalım şimdi alır. Alır. Kılıcı uzundur onun. Hayır. E mi? Aa birinci E'ymiş. Oldum ya ben birinci. Abi olur muyum? Abi olayım da. Abi ikinci mi o? Abi ikinci misin sen? Ne, yap ne yapayım dinlemem ben. E seni de alırım birinciliğinden. Abi ben herkese vuracağım. Vuracağım ya ben herkese. Vururum ben.
Abi dur. Vur. Dur. Dur diyeceğime vur dedim. Hayır. Hayır. Ya çok sinirlendim ama. Oh. Ağlayacağım. Resmen. Videoda yapmaz. Ben onlar değilim. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Arkamdan bıçaklıyorlar hepsi. Bak sinir oluyorum. Arkamdan bıçaklayanlar. Bak. Bak şarkı söyleyeceğim ya. Şarkı söyleyeceğim ya. Abi gelme sen buraya da. Hoppala. Ne yaptın ya? Ne yapıyorsunuz ya? Noob musunuz? Hop bak. Bak. Bak hayır. Bu bak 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 çanta demiyorum ben. Bak diyorum. Ah. Hoppala. Hop. Hayır. Ya ben gidiyorum ya. Kapatıyorum videoyu, gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Ya nereye gidiyorsunuz? Siz gidiyordunuz az kalsın. Sizi kandırdım. Siz gitmeyin gidiyordunuz ya. Görüşürüz, bay bay. Nereye gidiyorsun? Niye çıkıyorsun? Ben bitirmedim. Niye çıkıyorsun? İzle ya. Niye çıkıyorsun? Ben bitirmedim ki videoyu. Sen bit ben bitirmedim. Ses çıkartmadım. Sen gidiyordun az kalsın. Bak gittiğini gördüm. Gidiyordun sen videodan. Beni abi bak. Vurmayın bana. Abi bak. Ben videodayım. Bak birinci oldum ben. Abi beş dakika olmuş. Dakikayı bakarken alıyorsun sen şimdi. Abi bak. Bak dedim. İlk kazandım. Tamam. Seni de bir vurayım. Sen size de bir alırım sizi. Yoldan bir alırım. Bunlara vurunca mı sayılıyor? Bilmiyorum. Dur. Dur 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 dur. Buna vurunca. Hayır. Lan sen kimsin? Lan sen kimsin? Lan sen kim? Sen kimsin? Sen kimsin? Ciddiyim. Sen kimsin? Aa bunlar da hiç yüz. Hayır. Sen istedin abi, o yüz mü sayılıyor? Gel abi sen. Gelir misin siz buraya? Yüz. Hop senden gelmiyor yüz. Hop yüz.
Sizden yüz mü geliyor? Gel senden de bir yüz alalım. Yüz, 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 yüz. Tamam. Oh, şunları da arasın. Yarasın. Yarasın abim. Yarasın. Yüz. Nerede o? Hayır. Bak. Senden yüz almak istemem. Dur, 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 dur. Birinci miydim ben? Ben orada birinci miydim? Görmedim. Ben orada birinci miyim? Ben orada birinci mi oldum? Bakmadım. Ben orada birinci mi oldum yoksa birincinin içine mi girdim o yüzden? Bir. Tamam. İki. Ben orada birinci miydim? Abi ben orada birinci miydim? Görmedim. Birinci miydim diye valla. Hop. Hop sana da bir vurarım. Sen de. Abi senden bir oy yüz alıyordum. Hayır. Ay. Abim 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 dur. Abim dur. Dur bak. Bak ben çok vurarım. Bak bak lütfen bak. Abi bak yazık bana. Abi bak yazık bana. Yazık, vurma vurma. Gelme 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 yazık bana. Yüz ben buradan ilerliyorum. Hayır. Bak. Bak. Bak bak. Lütfen bak. Bak lütfen bak. Bak. Double kill. Abi double kill. Double kill bak. Lütfen. Abi bak. Lütfen bak. Bak lütfen. Hayır bak. Bak üçüncüyüm bak. İkinciyim. Birinci oldum. Arkadaşlar birinciyim. Birinciyim. Sonunda birinci oldum. Birinci oldum. Arkadaşlar birinci oldum. Sonunda arkadaşlar. Lanet oyunda birinci oldum. Bu lanet oyunda birinci oldum arkadaşlar. Bu lanet oyunda birinci oldum. Neler açıldı? Neler... Bir şey, bir şey açılmadı mı? Benim birinci ödülüm yok mu? Lanet oyun ya. Ciddiyim lanet oyun ya. Lanet oyuna bak ya. Arkadaşlar like atın. Çok uğraştım arkadaşlar, çok uğraştım. Lütfen arkadaşlar çok uğraştım. Görüşürüz. Bay bay.